Bir zamanlar, büyüleyici bir köyün eteklerinde, yemyeşil ormanların derinliklerinde, Mete adında meraklı bir çocuk yaşardı. Mete, hayal gücünün sınırlarını zorlamayı seven, maceraperest bir ruha sahipti. Bir gün, ormanda dolaşırken, ışıl ışıl parlayan bir yol keşfetti. Yolun sonunda, devasa bir ağacın içinde saklı, sihirli bir dünya buldu. Bu dünya, rengarenk çiçeklerin dans ettiği, kuşların melodilerle dolu şarkılar söylediği ve nehirlerin gümüşü parıltılarla aktığı masalsı bir yerdi. Mete bu büyülü dünyada konuşan hayvanlar ve sihirli yaratıklarla tanıştı. Her biri ona dostluk, cesaret ve sevgi dolu hikayeler anlattı. Mete bu macerada her geçen gün yeni bir şey öğrenirken, asıl sihrin içindeki sevgi ve iyilik olduğunu keşfetti. Ve böylece Mete'nin sihirli dünyası sadece bir hayal değil, kalbinin en derin köşesinde yaşattığı gerçek bir mucizeye dönüştü.